Bu video oyun dünyasına dair bazı haberleri irdeleyeceğimiz bir video olacak. Ki zaten başka ne olabilir ki lan? Oyun çıktığı yok, bir şey yok. Anca haber anca dedikodu. Canım sıkılıyor. Ha bu arada artık düzenli video atmaya da başlayacağım. İşin şakası bir yana gerçekten son dönemde attığım videoların arası bayağı bir açık. 2 haftada bir mi dersin, hadi en iyi ihtimalle haftada bir anca gelebiliyor video. Maalesef ama bunun belli başlı bir sebebi var. Bakın abi, bu tür videoları yapmak gerçekten zor ve çok vakit alıcı. Yok git fikir bul, metin yaz, seslendir, sonra kurgusununla uğraş ki en uzun kısımdır kendisi. O yüzden bazen bir videonun başına oturmak zor olabiliyor. Ve oturduğunuz zaman da ciddi oranda vaktinizi ayırmanız lazım. Yani özetle vaktin yoksa video işi yalan oluyor. Ama bundan sonra düzeltiyoruz. Bundan sonra plan var, disiplin var. Haylazlık yok. Hadi bakalım. Neyse haberlere başlıyorum. 1. GTA Remastered. Evet, ilk haberimiz biri hakkında üflesi haber olan o muhteşem güzide markadan, GTA'dan. Haber başlığından da gördüğünüz üzere 3 adet GTA oyununun yeniden bizlerin gözü önüne serilmesi hakkında ciddi dedikodular dönüyor şu anda. Ben biraz haber aktarmakta geç kalmış olabilirim ama birazcık. Çok değil. Üstelik bu bilgilerin kaynağı ise sağlam. Çoğumuzun yakından tanıdığı bir basın kuruluşu olan Kotaku'nun birden fazla sağlam bağlantısını doğrulattığı bir haber bu. Ayrıca adamlar Trishka'dan da ultra sallamıyorlar. Hadi 3 tane GTA Remastered geliyor bitti gitti demiyorlar. Ayrıntıyı da veriyorlar. Ama her ne kadar olayın merkezinde Kotaku olsa da benim de bazı şüphelerim var. Ancak şüphelere geçmeden önce gelin etraflıca bakalım bir neymiş bu mevzu. Dediğim gibi 3 adet GTA oyunu remaster olarak geliyor. Hatta ve hatta geliştirilme aşamasının da bitişine yaklaşıldığı gelen bilgiler arasında yer alıyor. Peki nedir bu 3 adet GTA oyunu? Sayıyorum size: Vice City, San Andreas ve GTA 3. Evet, gördüğünüz bu 3 güzide yapım remastered olacak. Remake ile remastered arasındaki farkı bilmeyenler içinse şöyle anlatalım abi. Aha bu gördüğünüz şey remake. 97 yapım Final Fantasy 7 adlı oyunu almışlar ve 2020 yılında tamamıyla baştan tasarlamışlar. Yani senaryo ve hikaye kısmına pek dokunmadan tabi. Remastered ise böyle bir şey değil. Sadece grafikleri hafiften cilalayıp çözünürlük yükseltip yani günümüz standartlarına yaklaştırıp oyunu tekrar piyasaya sürüyorlar. Tabi aslında bu da firmadan firmaya değişebiliyor. Bazı kansızlar var 4K çözünürlük çakıp geçen, bazıları var harbiden işini hakkıyla yapan. Aslında ucu açık bir iş diyebiliriz biraz bunun için. Fakat bana soracak olursanız Rockstar'ın bu işte kolaya kaçacağını pek düşünmüyorum. Böyle milleti bir anda gaza getirip önümüze patates 20 yıl öncesinden kalma bir şey sunmazlar herhalde. Hiç değilse böyle bir hamle yapıp adlarını kirletmezler herhalde. Çünkü oyun sektörü denince akla gelen en güçlü isimdir kendileri. Ayrıca gelen bilgilere göre de bu 3 oyunun Unreal Engine oyun motoruyla yapıldığı söyleniyor. Hatta Kotaku'nun kaynaklarından bir tanesine göre grafikler eski ve yeni grafiklerin karışımı tarzında olacakmış. Bunun yanında tabi oyunun arayüzleri falan değişecek. Tüm bunları geçersek oynanış tarafı da ayrı bir merak konusu. Olduğu gibi bırakacaklar mı, yeni bir şey getirecekler mi? Şu anda bildiklerimiz Rockstar'ın daha orijinaline sadık kalacağı yönünde. Umarım bazı yerlerini şöyle bir üstünden geçerler. Çünkü bazı şeyler de eskidi hani aga, anladın mı? Şimdi girip ta 20 yıl öncesinin oyununu oynamaya çalıştığında büyük ihtimal kanser oluruz hepimiz. Hayır, denedim oradan biliyorum. Peki gelelim çıkış tarihi konusuna. Ne zaman çıkacak ulan bu oyunlar?
Atarlıyız. Normalde abiler ablalar bu üç oyunun yeniden elden geçmesi bir anda hoppadanak çıkmış bir şey değil. Evet, hoppadanak çıkmadı. Uzun süre önceden beri planlanan bir şeymiş bu olay. İlk başta Rockstar demiş ki biz nasıl olsa GTA 5'i yeni nesile getireceğiz. Bu yeni nesil versiyonu satın alanlara bu 3 remaster oyunu paket halinde verelim. Sonradan pandemi sebebiyle planlar mı değişmiş ne olmuş bilinmez. Bu paketi ayrıca 2021 yılında Ekim-Kasım sularında çıkarmaya karar vermişler. İşte tam bu çıkış tarihi konusunda da devreye başka bir isim giriyor. Belki geçen videolardan da hatırlarsınız. Tom Henderson. Kendisi Battlefield, Call of Duty gibi seriler hakkında bayağı isabetli söylentiler çıkartan birisi. Hatta geçenlerde GTA 6 hakkında bazı bilgiler sızdırmıştı. Ardından Jason Schreier gibi oyun dünyasının önde gelen isimleri tarafından onaylandı bu GTA 6 iddiaları. Şu videoda konuşmuştuk onları da. Neyse konumuza dönecek olursak Tom abimiz diyor ki:
Evet, Kotaku'nun yaptığı haber kesinlikle doğru ancak yanlış bir bilgi içeriyor.
Tom'a göre bu remaster paketi 2021'de değil 2022'de çıkış yapacak. Anlayacağınız yani daha zamanı var. Şimdi gelelim tüm umutlarımızı aşağı çekecek unsura. Evet, heves kırıcı haber gelsin. GTA Trilogy adı verilen paketimiz eski nesil, yeni nesil PC ve Switch konsollarına gelecek. Fakat bir şeye daha gelecek. Mobile. Bakın mobil sektörüne asla karşı falan değilim, yanlış anlaşılmasın. Aksine oyun sektörü açısından çok geniş bir alan mobil. Oyunların orijinal versiyonları da şu an mobilde var zaten. Ancak eğri oturup doğru konuşmak gerekirse bence mobil versiyon çok gereksiz olmuş. Bilmiyorum, bazı özellikler açısından yapımcıyı sınırlandırabilirmiş gibi geliyor bana. Bu yüzden de sırf mobile de geleceği için kalite aşağı çekilir mi diye düşünmüyor değilim. Maalesef böyle bir ihtimal yüksek. Ha bu arada hazır çıkış tarihi falan demişken de GTA Trilogy ilk önce konsollara sonra PC ve mobile gelecek. Rockstar'dan beklediğimiz bir hareket bu, pek şaşırmaya gerek yok. Adamlar senelerden beri hep aynı taktiği uyguladılar ve uygulamaya da devam edecekler. Bir yandan da yaptıkları doğru diyebiliriz yani 58 tane aynı platforma çıkmaya çalışan oyunların halini görüyoruz. Son olarak müjdeli bir bilgiyle kapatalım haberi. Eğer GTA Trilogy paketi iyi satarsa, yani yapımcıların beklentileri karşılanırsa ki büyük ihtimal karşılanır, RDR1'in de bu tarzda bir remastered yapılmasına onay verilecekmiş. Bakarsanız bu remastered'lar çok iyi satar. Rockstar gaza gelir, tekte onayı yapıştırır. Bir Bully falan görebiliriz belki. Ama olmayacak şey değil bu arada. Bully'nin de uzun zamanlardan beri dedikodusu dönüyor. Hayal etmesi bile hoş zaten. Düşünsenize RDR2 seviyesinde birinci oyun oynadığınızı veya Bully'yi günümüz koşullarında oynadığımızı. Efsane olmaz mı lan? Göz kamaştıran oyun. Bundan tam 5 ay önce videosunu çektiğim bir oyun. Black Myth Wukong. Kendisinin fragmanı yayınlandığında sürpriz bir şekilde herkesin ağzını açık bırakmıştı. Gerek grafikler, gerek atmosfer, mekanikler falan çok güzel gözüküyordu oyundan işte. Ta ki ilk videosu yayınlandığından beri radarımdaydı bu oyun. İşte geçenlerde de yine ansızın bir oynanış videosu daha geldi Black Myth'ten. Peki sonuç? Yine izlerken ağzımızın suyu aktı. Bu ne oğlum böyle? Nasıl bir görüntüdür şu, biri bana açıklasın abi. Evet, sanırım ben biliyorum, şu görüntünün sebebi Unreal Engine 5. Yeni çıkış yapacak olan bir oyun motoru ve vaat ettiği seviye çok çok yüksek. Neyse devam etsin bir video izleyelim.
Oha. Oha. Yok artık. Oha. Aşırı bir God of War vibe yok mu şu anda? Ayrıca efsane gözüktüğünü yine tekrar edeceğim. Harbiden yeni nesil olduğunu belli eden bir manzara var karşımızda. Fakat şöyle bir sıkıntı da var abi, video kasıyor. Belli ki henüz optimizasyon olayına pek bakılmamış. Umarım çıktığında büyük bir downgrade yemez. Optimizasyonu halledebilirler. Çünkü Black Myth'in yapımcıları küçük bir firma. Şu anda yapabileceklerini düşünüp gösteriyor da olabilirler. Bu dediğim ciddi bu arada. Gerçekten ileride yapamayacaklarını düşünüp bir anda sıkışıp grafikleri kısabilirler. Küçük firmalarda bayağı rastlanan bir olaydır bu. Onun dışında oynanış açısından çok zengin bir oyun gibi duruyor. Karakterimizin binbir farklı yetenek çeşidi var. Mesela önceki videolarda arıya dönüşme bile vardı. Aynı şekilde karşımıza çıkan bosslar da iyi tasarlanmış. Baksanıza osuruyor falan savaşın ortasında. İlginç bir yetenek. Evet. Merak ediyorum bak bu yeteneklerin oyuna nasıl konumlandırıldığını. Çünkü çok fazla yetenek gösterildiği için insan düşünmüyor da değil her oyuncunun yetenek serüveni farklı olacak mı diye. Mesela God of War vibe demiştim ya, orada da oyunun başındaki Kratos'la sonundaki Kratos bambaşkaydı. Açtığımız yetenekler, karakter gelişimi falan o kadar dallanıp budaklanıyordu ki bir yerden sonra. Umarım Black Myth'te de bunları görebiliriz. Çokça birebir dövüş de gördük yayınlanan videolarda. Kalabalık savaşlar da gördük. Ancak birebir dövüşler ağırlıkta gibi lanse ediliyor. Ki gerçekten de fazla boss koymuş olacaklar ki bu kadar çok gösteriyorlar. Yani şu ana kadar oyunla ilgili yayınlanan bütün trailerlara bakın, en az 10-15 tane boss görmüşüzdür. Ayrıca oyunu bizim için ilginç kılan noktalardan biri de mitoloji olarak Çin mitolojisinden oluşması. Hatta ana karakterimiz de Maymun Kral olarak geçiyor. Normalde bizim batı tarafında pek yaygın olan bir olay değil bu. O yüzden farklı ortamlar, farklı hikayeler, düşman tipleri falan bir yolculuk hikayesi olacakmış zaten. Çok ilgi çekici gözüküyor. Vallahi her videosuyla birlikte daha çok heyecanlandıran, gaza getiren bir oyun Black Myth. Umarım beklentileri karşılar da bizi memnun eder. Bundan sonraki tek temennimiz o. Çünkü artık bir tane oyunda hayal kırıklığı çıkmasın be. Şöyle bir Çinlilerin başyapıtı desek ilk defa olmaz mı lan? Çinlilerin oyun sektörüne açılışını temsil eden ilk oyun. Güzel olur. Tabi burada yapımcıları da tebrik etmek gerek. Öyle yok 10 saniye tease edeyim, sadece logo göstereyim tarzında sahtekarlıklar yapmadıkları için. Adam direkt çıkıyor diyor al 10 dakikalık saf oynanış içeren bir video. Bu arada oyunun 2023'te çıkacağı söyleniyor şu anlık. Anlayacağınız daha çok zaman var gibi ama olacak bu oyundan bir şeyler, ben inanıyorum. Bu arada yavaş yavaş artık Eylül-Ekim'le birlikte de oyun sezonunu açmaya başlıyoruz. Artık o oyun yok adlı yakarışlarımız bitmeye yavaş yavaş başlıyor. Merak edilen büyük oyunlar yavaş yavaş geliyor. Mesela Deathloop var, Arkane'in yaptığı çok ilginç bir konsepti ele alan. Far Cry 6 var, 7 Ekim'de geliyor. Ufaktan beni gaza getirmeyi başaran ilk Far Cry'dır kendisi. Far Cry 3'ten sonra. Fakat şöyle bir şey de var. Ubisoft yakın zamanda belli başlı basın kuruluşlarını oyunu 2 saatliğine falan denettirmiş. Böyle aşırı farklılıkların olmadığı da söyleniyor. Eğer Far Cry'ı seviyorsak bunu da sevecekmişiz. Değil ama pek haz etmiyorsak kendine çekecek pek bir farklı tarafı yokmuş Far Cry 6'nın. Yine de genel anlamda iyi gözüktüğü söyleniyor. Maalesef ben oyunu deneyemediğim için anlatamıyorum ama anlatan birçok kanal var. Mutlaka inceleyin videoları. Onun dışında Battlefield'lar var. Yeni Call of Duty oyunu duyuruldu. Harici birçok oyun duyuruldu. Çünkü yakın zamanda Gamescom adlı bir oyun fuarı gerçekleşti. Tıpkı E3 gibi. Ancak pandemi sebebiyle kendisi dijital ortamda gerçekleştirildi. Hatta belki de bir sonraki video konusu olabilir. Gerçi biraz üstünden geçti ama haber gelen bayağı bir oyun var. Evet, haber gelen bayağı bir oyun var fakat ben bir aydan beri videolara fazla yüklenemiyorum. Gördüğünüz üzere kanalın durumundan. Açıkçası pek vakit ayıramıyorum. Okul da başladı zaten. O yüzden dolayı Dediğim gibi videolara pek bir vakit ayıramıyorum. Ama bundan sonra düzenli video atar mıyım bilmiyorum. Yani orada söz vermeyeyim. Vakit buldukça ama gerçekten değerlendirmeye çalışacağım video açısından. Bir sonraki video kesinlikle zaten PlayStation sunumu ile ilgili olacak. Biliyorsunuz 9 Eylül günü büyük toplar duyuruldu. God of War, Spider-Man 2 vesaire. Onlar hakkında konuşacağız bir sonraki videoda. Efendim kendinize iyi bakın şimdilik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.